Evet, civcivler iki buçuk aylık oldular. Ama şimdi bu parti kırk iki adetlik bir partiydi. on bir tanesi horoz çıktı. otuz bir tane tavuk çıkmıştı. Bakın şu mavici civciv. Onun aynı bir tavuktan, bak bu anneye benziyor, aynı böyle sarı. Bir tane de horozu var. Ay, bak şu kapının önünde şu horoz. O da aynı babaya ben. Yani babanın renginde. Aslında tek tavuğun yumurtası. Şimdi yağmurlar gelmeden bunları kümese alıştırmam lazım. Kümeste de e, tavuklar vuruyor onları. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi bunların buradan çıkması lazım ki diğer içeridekileri buraya çıkartacağım. Orada da var. Onlar da gelmesi lazım. Karınları doymuş. Hepsi istirahat ediyor. De işte hep bir yerde saklamam lazım bunları. Böyle burada zor oluyor. Mısırlarım kurudu. Şimdi onları tohuma bırakmıştım bunları. Mısırlarını alacağım. Kesip ineklere vereceğim. Sen su mu içiyorsun kız? He kızım? Su mu içiyorsun orada? O yerim ben seni ya. Evet.